Zaman geçer, her şey değişir. Habere atılan imza değişmez.
Tek bizim esnafımızı, bir tek bizim esnafımızı değil, akaryakıttan faydalanan tüm kesimleri ve akaryakıtın sirayet ettiği tüm hizmetleri ve malları etkilemiştir. En büyük girdi maliyetleri olan yük ve yolcu taşımacılığı yapan esnaflarımızdır. Bizim hizmet verdiğimiz kesim toplumun en alt kesimleri. Toplu taşım araçlarındaki esnaflarımızın aldıkları, geçen sene aldıkları zam şu an girdi maliyetlerini kurtaramayacak vaziyete gelmiştir. Talebinde bulunmaya kalksak toplu taşımdan faydalanan kesim fakir kesim. Keza servis araçlarımız 18 ay bağlı kaldılar. Bu 18 ay zarfında söz konusu araçlarının bakımlarını, yattıkları halde araç muayenelerini, sigortalarını yaptırmak zorunda kaldılar. Taşıdığımız talebeleri şu an fiyat tarifesinin altında taşıyoruz. Söz konusu gelen zamlardan etkilenmemek için velilerden tekrar bir ek ücret talep etsek, biz ek ücret istemeye utanıyoruz. Valla şu an zordayız. Talebimiz devletten şudur, bizim yıllardan beri talep. Söz konusu girdi maliyetleri yüksek olan toplu taşıma araçları, yük ve yolcu taşımacılığı yapan tüm esnaflarımıza ÖTV ve KDV muafiyeti getirilerek akaryakıt verilmesinin sağlanması. Zira bunun bizim meslektaşlarımıza büyük bir getirisi olmayacak. Biz zaten ÖTV ve KDV muafiyeti ile akaryakıt aldığımız zaman düşük fiyatla yolcu ve navlun çekelim. Navlun ücretleri düşük olacaktır. Yolcu ücretleri düşük olduğu için toplu taşıma araçları daha çok tercih edilecektir. Navlun ücretleri, yük taşıyan kamyoncularımızın navlun ücretleri düşük olduğu zaman götürdükleri malların maliyeti düşecektir. Haricen otoyollar, köprü geçişleri ücretleri çok yüksek. Yani bunda gerçekten devletimizin hassasiyet göstermesini ümitle bekliyoruz. Devamlı talebimiz budur. Otoyol ve köprü geçişlerinin ticari vasıflı araçlara indirimli olmasını istiyoruz. Bu sadece bizim kesemizden çıkacak olan para değil. Bunun yansımaları vatandaşa olacaktır.